Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Y K S hakkında sizlerle konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki sınav tarihi öne çekildi. E, bu durum sizi fazlasıyla tedirgin etmiş olabilir. Fakat tedirgin olacağınız zaman neler olacağını şimdi göreceksiniz.
Babam benden otuz sekiz yaş büyüktür. Benim yaşım yedi ise babamın yaşı kaçtır? Ee, otuz sekiz yaş büyükse otuz ekledi mi? Ee, ya ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyiz?
Evet, gördünüz. Yani tedirgin olursanız arkadaşlar maalesef bildiklerinizi de yapamayacaksınız. Ve bu yüzden de sınav sonucunuz başarısız gelecektir. Sınav sonucunuz başarısız gelirse mi ne olur? İşte bu olur.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu. Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başa?
Kırmızı şortlunun dediği gibi başaramadık. Videonun tamamını maalesef sizlere veremeyeceğim. Ama sizler başaracaksınız. Ben buna inanıyorum sevgili arkadaşlar. Sınava elli dört gün, elli üç gün gibi bir süre kaldı. Bu süre içerisinde sizlerden tek istediğim bir, panik yapmayın arkadaşlar. Sakın ve sakın panik yapmayın. İki, Ramazan ayını olabildiğin kadar verimli bir şekilde kullanmaya çalışın arkadaşlar. Sahura kadar ders çalışın. Planlayın. Planlamanızı ve zamanlamanızı güzel yapın. Uykuya çok fazla zaman ayırmayın. Gerektiği kadar uyuyun. altı yedi saat uyuyun ve ondan sonra arkadaşlar güzel bir tempoyla çalışmaya başlayın. Bir diğer önerim ise fazla yemekten kaçının arkadaşlar. Biliyorsunuz akşam saatleri yemek yediğimiz zaman e, bir uyku hali, sersemlik hali üstümüzde bürünüyor. E, bu halden kaçınmamız gerekiyor. Aman aman çok fazla yememeye özen gösterelim sevgili arkadaşlar. Bir diğer konu ise biliyorsunuz ki T Y T sınavında değişiklikler oldu. Yani T Y T yüz otuz beş dakikadan yüz altmış beş dakikaya yarım saatlik bir artış verildi. Bu iyi bir süre çünkü genelde öğrencilerimin en çok şikayet ettiği konulardan bir tanesi ise hocam T Y T yetişmedi. Sebebi şu, çünkü T Y T matematik ya da T Y T Türkçe'de çok zorlandıkları için fen bilgisi ya da sosyal bilgilere e, maalesef çok fazla zaman ayıramıyorlar. Bu yüzden de arkadaşlar bunun yarım saat artması, otuz dakika artması e, bizim için çok büyük bir avantaj. İkincisi ise bazı arkadaşlarımız özel üniversiteye gitmeyi düşünüyor ya da iki yıllık özel üniversiteye gitmeyi düşünüyor. Eee Baraj sorunumuz var fakat e, burada baraj seviyemiz aşağı çekildiği için, e, yüz yetmişe çekildiği için arkadaşlar bu da bizim lehimize olacak sonuçlardan bir tanesi. Yani yüz yetmiş barajı yüz seksen puan alan bir kişi özel bir üniversiteye çok rahatlıkla bir şekilde ya da e, puanı düşük olan bir devlet üniversitesine çok rahat bir şekilde arkadaşlar gidebilecek. E, bunu da unutmayın sakın. E, bir seneden beri çalıştığınız sınav geleceğinizi, hayallerinizi ulaşmak için e, bu sınava elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorsunuz. O yüzden yani sınav seksen günden elli günlere indi diye sakın ve sakın arkadaşlar pes etmeyin. Ee, sizler pes edince bir başka bir kişi sizin pes ettiğiniz yerden o bayrağı devir alır ve e, Sizden daha başarılı bir duruma gelir ve sizden daha iyi yerlere gider. O yüzden sizin bunu yapma lüksünüz yok. Moralinizi bozmayın. Bu sınav ertelendiyse herkes için ertelendi. Herkes aynı kulvarda yarışıyor. Kulvarın zemini bozuk alabilir. Herkes takılıp düşebilir arkadaşlar. Bu yüzden rahat olun. İçinizi ferah tutun. E, sınavınıza odaklanın. Bu Ramazan ayını en iyi şekilde değerlendirmeye çalışın sevgili arkadaşlar. E, bu arada sizlere çok teşekkür ediyorum. bin aboneyi geçmek üzereyiz. E, çok fazla yorum atıyorsunuz. Çok fazla mail geliyor ve Instagram'dan da takip ediyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.